Herkese merhaba. Aksaray Merkez'de B sınıfı sürücü ehliyeti almak isteyen arkadaşlar için paralel parkta birinci parkurumuz olan paralel parkta ikinci hamle hakkı, ikinci kez yanaşma hakkı verildi. Yani paralel parka yanaştınız, parkın içerisine girdiniz, içeride hamle hakkınızı kullanmadan ikinci hakkımı kullanmak istiyorum dediğinizde paralel parkın dışına çıkıp tekrardan yanaşma hakkı geldi. Size bununla ilgili bilgilendirme yapacağım. Evet, aracıma geldim. Motor kaputunun içerisindeki parçaları saydıktan sonra, bagaj kapağının içerisindeki parçaları saydıktan sonra lastiklerimi kontrol ettim. Araca bindim, koltuğumu ayarladım, kemerimi taktım, aracımı çalıştırdım, aynalarımı kontrol ettim, aynalarımı ayarladım. Komisyon başkanımın sorduğu araç içi sorularına cevap verdikten sonra hazırsan kalkabilirsin denildiğinde debriyaja sonuna kadar basıyorum. Vitesimi birinci vitese alıyorum. El frenimi indiriyorum. Ekranda el freni uyarı işaretinin söndüğüne emin olun. Sol sinyalimi veriyorum ve sol taraftan gelen trafiği kontrol ediyorum arkadaşlar. Eğer müsaitse kontrollü bir şekilde birinci viteste yavaşça çıkıyorum. Biliyorsunuz sınav günü burada bir yoğunluk oluyor. Herkes aynı anda çıktığı için. Burada gayet yavaş, hızlanmadan gerekirse birinci viteste kontrollü bir şekilde her an duracakmış gibi ayağımız debriyaj ve frende hazır bir şekilde pazar yerinin dışına çıkıyorum. Birinci parkurumuz olan paralel parka doğru ilerliyorum. Sol sinyalim açık. Sağdan gelen trafiği kontrol ediyorum. Müsait. Yolun sağına doğru dönüyorum, sola doğru. Evet, sinyalimi tekrar açıyorum. Şimdi burada kalabalık olabilir, birçok araç olabilir. Burada durup bekleyip park yapacağınız yeri gözünüze kestirdikten sonra park yapacağınız yere doğru yaklaşabilirsiniz. Evet, park yapacağım yere geldim. Aracımı dubaların yanına paralel bir şekilde bir kapı açacak kadar mesafede durduruyorum. Aracımı durdurduktan sonra komisyon başkan yardımcımı ve usta öğreticimi araçtan indiriyorum. Parka başladığımda sağ arka kelebek camın şu an olduğu gibi yazı kısmında sağ taraftan aracıma en yakın olan dubayı gördükten sonra vitesimi geri vitese alıyorum. Direksiyonumu tam sağa yapıyorum. Direksiyonumu tam sağa yaptıktan sonra sol taraftaki dikiz aynasından aracıma en yakın olan ikinci dubayı görünce duracağım. Bu birinci.
Bu da ikinci duba. Şimdi direksiyonumu iki kere düzeltiyorum tekeri düzeltmek için. 1 ve 2. Şimdi az önce kelebek camda gördüğüm dubayı dikiz aynamın arkasında gördüğümde duracağım. Evet, şu an olduğu gibi gördüm. Durdum. Ve direksiyonumu tam sol yapıyorum. Tam sol yaptım. Kontrollü bir şekilde geliyorum. Aracım düzelince aracımı durduruyorum. Şimdi burada aracımı durduğumda lastiklerim sarı çizgiye değmiyorsa eğer ve kaldırım taşına 50 santimden fazla uzaklıkta kalmışsam parkım geçersiz. İki hamle hakkım var. İki hamle hakkımı parkın içerisinde kullanmadan ikinci kez denemek istiyorum dediğinizde vitesinizi 1'e alıyorsunuz. Sol sinyalinizi veriyorsunuz. Yine aynı park yerine yanaşıyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı park yerine aracımı yine aynı şekilde yanaştırıyorum. Aracımı durduruyorum. Ve geri vitesimi alaraktan tekrardan ikinci hakkımı kullanıyorum. Yine aynı şekilde bakın. Evet, dubayı getirdim yazının olduğu kısma. Ve direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Direksiyonumu tam sağ yaptıktan sonra yine aynı şekilde soldaki dikiz aynamdan bana en yakın olan şu birinci duba, ikinci dubayı da tamamen gördüğümde aracımı durduruyorum. Evet. Gördüğünüz gibi baştan böyle tamamen gördüğüm aracımı durdurdum. Direksiyonumu iki kere düzeltiyorum. 1 ve 2. Şu an tekerim düz. Şimdi sağ dikiz aynamın arkasına kelebek camda gördüğüm dubayı getiriyorum. Evet, şu an olduğu gibi getirdim. Direksiyonumu tam sol yapıyorum. Ve aracım düzeldiğinde duracağım. Aracım düzelip karşıya baktı. Durdum. Ve lastiğimin sarı çizgiye değdiğine emin oluyorum. Parkım bitti dediğinizde dışarıdan onay aldığınızda parkınız geçerli, çıkabilirsiniz dediğinde vitesinizi 1'e alıyorsunuz. Sol sinyalinizi veriyorsunuz ve soldan akan trafiği kontrol edip park yerinden çıkıyorsunuz. Evet. Park yerinden çıktıktan sonra durup komisyon başkanı ve usta öğreticimi araca aldıktan sonra ikinci parkura doğru devam ediyorum. Paralel parkta ikinci hakkı kullanabilmeniz için parkın içerisinde hamle haklarınızı kullanmamış olmanız gerekiyor. Bu önemli.
Ve ikinci hakkınızı aynı park yerinde kullanabiliyorsunuz. Çıktığınızda yine aynı park yerine yanaşıp tekrardan ikinci kez girmeye çalışıyorsunuz. Yine aynı tek seferde girmeniz gerekiyor. Hamle hakkınızı ikinci kez de kullanmış sayılıyorsunuz. Herkese başarılar dilerim. Evet, parka yanaştım. Aracımın sağındaki 3 dubadan en arkadaki dubayı sağ arka kelebek camın yazı olan kısmında gördüğümde durdum. Direksiyonumu tam sağa yaptım. Şimdi sol dikiz aynasından aracıma en yakın olan ikinci dubayı tamamen görmeden direksiyonu düzelteceğim için sağ arka lastiğim ve ön lastiğim kaldırım taşına 50 santimden fazla uzaklıkta olacak. Yani lastiklerim sarı çizgiye temas etmeyecek. Hamle hakkımı kullanmadan, iki hamle hakkımı kullanmadan, parkım bitti demeden, parkım bitti derseniz hamle hakkınızı kullanamazsınız arkadaşlar. İkinci hakkımı kullanmak istiyorum dediğinizde komisyon başkanına tekrardan aracımızı başladığımız noktaya getirip aynı park yerine yanaşıp tekrardan park yapmayı deneyebilirsiniz. İkinci hakkı bu şekilde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi lastiklerim sarı çizgiye değmedi. Parkım geçersiz. Hamle hakkımı kullanmadan ikinci hakkımı kullanmak istiyorum diyoruz. Sol sinyalimizi verip tekrardan aracı başlangıç yerine konumlandırıyoruz. Evet, bu şekilde konumlandırıyoruz ve tekrardan park yapmayı deniyoruz aynı yere. 2025 yılında ikinci hamle hakkımız, ikinci park hakkımızı da bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Tekrardan içeri girdiğinizde lastiklerinizin artık kaldırım taşına 50 santimden az uzaklıkta olması gerekiyor. Parkınızı yaptıktan sonra eğer sarı çizgiye temas ettiğini dikiz aynasından görüyorsanız, ön ve arka lastiğiniz 50 santimden az uzaklıktaysa parkım bitti demeniz gerekiyor arkadaşlar. Parkım bitti dediğinizde komisyon başkanı dışarıdan komisyon başkan yardımcısı ve usta öğreticinin park onayını aldıktan sonra çıkabiliriz dediğinde sol sinyalimizi yakıp park yerinden çıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi lastiklerimiz sarı çizgiye temas etti. Parkımız geçerli. Sol sinyalimizi verip park yerinden çıkıyoruz.
Geri park etme alanında komisyon üyesi gözlem yapmak üzere usta öğretici de belirlenen yerde beklemek üzere araçtan iner ve müdahalede bulunmadan bekler. Aday park yerine geri geri tek hamlede gidebilmeli ve içeride en fazla iki hamle yaparak aracı kaldırımdan en çok 50 santimetre uzağa park edebilmelidir.
Kursiyerin tek hamlede içeri girememesi ve diğer hamle haklarını kullanmamış olması şartıyla içeri girme işleminde ikinci hakkımı kullanmak istiyorum demesi durumunda tekrar aracı park etme işlemine başladığı noktaya getirerek ikinci hakkını kullanabilir.
Ben içeri girme işleminde ikinci hakkımı kullanmak istiyorum.
Kursiyerin park işlemini tamamladım demesinden sonra komisyon değerlendirmesini yapar.
Geri park işlemimi tamamladım.
Kaldırıma ya da konilere çarpması, 50 santimetreden uzağa park etmesi ve tekerlerin çizginin dışına çıkması halinde aday başarısız olur. Aday park alanından çıkarken birden çok hamle yapabilir.